Böyle sallayarak yürüyor. Bir tane TikToker. Bak TikTok'ta gezen o belanın içine girdiyseniz bilirsiniz.
Helal ki, helal ki.
Günaydın öksürüklerim, hoş geldiniz bu arada. Dur bakayım bilen var mı? Böyle herkese diss atıyor. Bir ara Doğanay'a diss attı. Deliyize falan diss attı. Kimse bil- Aha bir tanesi bildi ya. Dur bir dakika. Bu muydu lan? TikTok desem. Ha şu. Abi size inanılmaz bir TikToker göstereceğim. Yayına öyle başlamak istiyorum. Bu çocuk var ya, bak dehşet bir çocuk. Mesela şu videosu, bir tane figüranlık yaptığı bir videosu. doksan üç kere ben saydığım paylaştı bak.
Oyuncumuz Aras Buz Karayel. Buyurun. Hoş geldiniz efendim.
Çekme kardeşim, çekme.
Çekmeyin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanaldayım.
Görüşürüz.
Çekmeyin diyor.
Yani biz işimizin peşindeyiz. Hani herkes gibi prim kasmıyoruz. Ha, gördüğünüz gibi bir gösteriş yap kardeşim.
Şimdi bu çocuğun ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu gösterebileceğim bir sahne var mı size? Çukurda oynamış. Çukurda arkada yüzdü.
Evet. Arkada gidiyor.
<laughs> Bir ara açıklama safa çukurda oynadım yazmıştı ya. Kafayı yiyeceğim. Yani bak. Yürüyüşü yapar mısın?
Bir daha izlemek istiyorum.
Şu yürüyüşü yapar mısın?
Bir daha izlemek istiyorum.
Kollar nasıl? Yap bakayım.
Buyurun.
Oğlum inanılmaz bir şey değil mi bu çocuk ya? Hayranıyım ya.
Gözüküyor muyum?
Evet.
Şimdi. Bak ilk önce böyle değil mi?
Aynen. Öyle değil. Kollar böyle bak.
Dur. Bir daha.
Kollar böyle. Ya gel yapamadım. Şimdi bu çocukla ilgili ben uzun zamandır bu çocuğu takip ediyorum.
Onlar böyle.
Yaptığı başarıları anlatıyorum size, tamam mı? Önce Doğanay Deniz'le Doğanay Deniz'le boks maçı teklif etti.
Çukurda figüran.
<laughs> Doğanay dedi ki sen kimse <laughs> sen niye boks maçı yapayım dedi. Bununla alay etti. Sonra bu mahalleden abilerini çağırdı. Abileri geldi. Abileriyle beraber diss attılar bu sefer. Doğanay Oğuz sen benim kardeşime cevap vermemişsin. Yiyorsa bana cevap ver. <laughs> Zaten ona cevap vermemişsin. Hani böyle saatlerce ona da diss attı. Onlar diss attı. Sonra Doğanay bunların ağzına sıçtı muhtemelen. Doğanay'la barıştı bunlar. Doğanay'la barıştıktan sonra ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bunlar başkalarına diss atmaya başladı.
<laughs> Evet.
Ama yüz otuz k takipçi oldular. Başkalarına diss attılar.
Evet.
Sonra baktılar kimse sallamıyor. Kendileri kavga edip kendi aralarında diss attılar. Oğlum inanılmaz. Bir de şu ismi nasıl okuyorlar biliyor musun? Birbirlerine diss atarlarken.
The Aras mantık.
T H Aras. Adam kendininkini T H Aras diye okuyor.
Niye?
Ya yazık, Allah affetsin. Dur dur eskilerden bulacağım size. Yani dehşetül vahşet bak. Bak.
Hayatımın herhangi bir noktasında başarılı olma ihtimali var mı?
Abi niye böyle şeyler yapıyor? Ama bak. Bak bu olay video.
Aha.
<coughs> Olay video. Arkadaki abime bak şimdi. Tam hazır mısınız bak.
Evet. Yürüyüşleri niye böyle?
<laughs> Niye biliyor musun? Slow motion yapınca böyle kollar sallanıyor falan ya.
Evet.
Onu göstermek için güzel yapmaya çalışıyor. Mükemmel değil mi?
İnanılmaz. Gerçekten <laughs> çok iyi.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Adam bir şekilde ünlü olacak ya. Bak Doğanay'a falan diss atıyor. Telefonla telefonla arıyor böyle.
Allah Allah.
İnanılmaz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu son zamanlarda gördüğün gibi Yumurcak T V yok.
Bunun bütün yorumlarını size yazıyorlar. Yumurcak T V'den mi oynuyor?
Niye?
Ya, çocuk mafyacılığı yapıyorlar ya. Böyle işte mafya olacaktım, Yumurcak T V'de oyuncu oldum falan diye buna yorumlarda sürekli alay ediyorlar. Bu da ağlıyor şimdi Yumurcak T V demeyin diye.
Mafya olacaktım, internetim bitti. Oğlum cesaretiniz varsa Instagram hesabım X Aras, tamam mı? Bekliyorum sizi, adam olacaksınız. Ben Doğan'a benzemem. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kanka bak çocuk çok sevimli çocuk. Keşke böyle atarlı giderli olma. Bu çocuk var ya, Vine'cı mine'cı olsa, troll mrol olsa çok komik herif ama yani niye böyle herkes atar gider yapıyor kankacım? Eğer bunu bir yerde görürsen lütfen. Bak sen çok eğlenceli bir çocuksun. Lütfen gül. Bak Olcay Kaya'ya diss atmış ya. Herkese diss atmış ya. Aa buydu işte.
Selamünaleyküm
Bununla kavga etmişlerdi.
arkadaşlar. Şu iki üç gündür ben bir şeyden sıkılmaya başladım. Devamı T R T Çocuk'ta.
Yine <laughs> aynı muhabbet. Bir şey değil mi? Bak bu adama ben bayılıyorum. Bu adam dünyanın en sevimli adamı. Bu adam böyle çok atarlı giderli olmaya çalışıyor ama bence atarlı giderli biri değil. Bu herif komedyen ya. Şey mizacı çok komik. Dur bir tane videosunu bulayım. Aa onları silmiş. Böyle diss atıyorlar. Üçü beraber. Dayanamıyor, gülüyor. <laughs> Ya o kadar tatlı ki. Bilmiyorum. Ben Ruby'ciyim arkadaşlar. Ruby bir dakika. Ruby'ci miyiz? Ta, T Aras'çı mıyız? Kapat ya bu sıkıcı mı? Oğlum mükemmel. Deha var burada. Bak çukurda oynamış reis bak.
Aha.
Erdin mi?
Ben bu arada bunu izlerim, çocuğu göremem daha.
Çocuklar, siz biraz dışarı çıkın. Tamam abi.
Nerede?
Bağlama mı acaba? Nerede oğlum?
<laughs> Bağlama olabilir.
Nerede?
Kilerde böyle söylemiyordun gümbür gümbür.
Lan nerede?
Nerede?
Abi çok ilginç ya. Çocuk gerçekten çok aşırı acayip. Bak. Bak şimdi.
Hayırdır oğlum? Sen başbakan mısın?
Arabayı fardan kilitliyor. <laughs> Fara tutuyor. Kız, kızıl ötesiyle yapmaya çalışıyor böyle, arabaya değdirerek yapıyor.
Televizyon mu çalıştırıyorsun?
Sonra diyor ki yeni arabam falan diye bunu atıyor. <coughs> Oğlum ya çok tatlılar ya gerçekten. Yani gelin biz de bu camiaya girelim oğlum. Vallahi biz de TikToker falan oluyorum. Biz niye uğraşıyoruz ki abi? Bak gerçekten diyorum. Biz niye... Bak videoya bak.
Yek, do, sê, çar. Hele hele hoppa ha ho.
Abi mükemmel değil mi?
Abi niye böyle bir yürüyüş tarzı var?
Oğlum mükemmel ama biz de yapalım bu işi ya.
Ben meşaleliği çok merak ediyorum.
Bak.
Ölüyordum sandım ya. Hep üzerime alındım ya. Gülüm yandım. Sana ne sana ne. Biliyordum gözlerine. Bitti amına koyayım.
Ya iki bin altı yüz altmış altı like almış. Oğlum bu ne? Niye? Neden yani? Ama çocuk yakışıklı ya. Şurada bak bayağı yakışıklı. Buradaki halini çok beğendim çocuğun. Burada yakışıklı çıkmış. Abi bilmiyorum ya. Ben de TikToker olmak istiyorum ya.
Olmadın mı?
Ya böyle böyle şeyler çekmek istiyorum ama ben.
Direkt.
Vallahi bak bak bak.
Direkt Doğan, Doğanay'ı paylaşmış direkt.
Bak şimdi bak. Ya şu <laughs> ne kodum hareketi ne anlama geliyor? Şu ayak vuruyor, ne alt mı depiyor? Abi şunları yapalım. Chat dört bin dört yüz like almış oğlum. dört bin dört yüz like. Biz neden yapmıyoruz bunu? Abi inanılmaz. Ben de istiyorum ya. Ben de buralara gelmek istiyorum ya. Aynı videodan hep paylaşıyorum. Bayılıyorum bu adama.
Evet.
Bir de dört video çekiyor, sürekli tekrara düşüyor. Mükemmel ya.
Baksana aynı videolar abi.
Biz TikToker olalım. Allah aşkına TikToker olalım. Caner Demir bana bir Türk kahve değil de leş kahve yapar mısın?
İşte.
Şimdi chat önce hangi videoyla başlayalım? Türkiye'nin en tehlikeli mahallesine girdim.